Hadi gel bakalım. Nerede lan bunlar?
Oğlum adamlara.
Spike yerleştirildi.
Aha aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum kör kör lan.
Bizim adam da mal.
Tamam. Sessiz. Şşş. Tam istediğim gibi bir...
Konuşuyor mu?
Böyle gitme ne olur, böyle gitme ne olur.
Ne oluyor lan?
Biraz yanımda
Yoksa...
Kayıtta var.
Ne yapıyorsun Ali? Mevlana gibi dönüyorsun.
Kanka.
Kapat orayı duvarla hemen karşına.
Bariyer.
Gördün?
Orayı değil
Bomba.
Çok güzel tak taktik kanka.
ya Ali ya.
DRaZiNG taktikleri bunlar.
Üstüne yürü, üstüne yürü.
Bir düşman kaldı.
Mermim bitti.
Sen neredeyse alıyormuş be.
Çıldıracağım. <laughs> Çok güzeldi ya. Kulaklık alert. Biraz geç söyledim ama kulaklık alerti.
Mermi değiştiriyor sandım.
Kimin pompalısı daha güçlü? Hadi gel bakalım.
Drazing rushlama.
Gelin gelin, hepiniz buraya geleceksiniz. Hepiniz buraya geleceksiniz. Dilenmeyin.
Sen geri kaç istersen.
Dilenmeyin. Kanka oradan gelen vur yeter. Hopla hopla.
Bir düşman kaldı.
Hopla. Zıpla. Zıpla da hopla.
Attım oraya.
Ucuzcu.
Hadi eyvallah.
Oy.
Merhaba arkadaşlar, ben drazing. Biliyorsunuz ki oyunlarınıza son zamanlarda çok fazla shotgun oynayan Sage'ler geliyor. Shotgun Sage meta oldu. Bir tane YouTuber bu metayı başlattı. Immortal'a kadar Shotgun Sage de kastı. Şöyle canımızı verelim.
Senin için.
Neyse ölüyüm. Ben size konuşayım arkadaşlar. Ben de bir deneyim dedim. Ekibi topladım. Umarım şimdiden güzel bir video olur. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar.
Yerleştirildi.
Oo kardeşim deşiyor ya, deşiyor ya. Arkadaşlar hala çekilişe katılmadıysanız üç kişiye bin iki yüz elli Valorant puanı vereceğim. Gerekli açıklama açıklama kısmında yazıyor. Oraya giderek oradan açıklama kısmından çekiliş linkine tıklayarak kurallara uyarak çekilişe katılabilirsiniz.
Tek tabanca. Uğraştınız.
Ha Burak açmış bir tanesi.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Uzuna kaçtı ya.
Oğlum bana video çıksın, konu çıksın lan. Vurmayın adam, vurmayın.
Sadece info mu vereceğim?
Gösterme gösterme. Gösterme.
Gel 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 gel. Ho tek yedi.
Düşman yerde.
<laughs>
Ne vardı?
yüz yirmi altı vurdum.
Rakip öldürüldü.
Gelmez diğeri bence.
Gelir gelir.
Geliyor mu?
Bunlar
Kaçtım.
tipi atacak.
Diğeri geldi.
Severim. bir ve iki.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Tertemiz.
Tek tabanca.
Helal be.
<laughs> Çok basit oldu lan.
Ta.
Ben vuramaz sandım da. Hadi oğlum, hadi oğlum. Siz çıkarmayın, siz çıkarmayın.
Son otuz saniye.
Phoenix geliyor kucağıma.
Spike yerleştirildi.
Gel babana gel.
Kaçınılmaz.
Ya nasıl oğlum, ben de aynı şekilde vuruyorum.
Mantıklı.
Sahtekar.
Bir düşman kaldı.
Lan nasıl?
Oha.
Nasıl? <laughs> Aynısını ben yaptım yeminle bak.
İyileştiriyorum.
Kanka demek ki sen aynısını yapamamışsın.
Oğlum silah vurmuyor lan.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Ya, yaklaştır kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
üç mermi, üç mermi. iki mermi.
Hadi ona bir kaybedin de güleyim.
İki mermi.
Ay yerde aynısı var.
Rus ruleti oynuyor şu an.
Adam gösterirse salaktır da. Arkada.
Helal be oğlum.
Ulan be, bir ve dört be.
Burada bir takas.
İmha ettim mi? Buradan da bir Spike dünya rekoru ikinci bir kurayım mı?
Ettin ya, ettin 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 ettin
Yok ya. Bir buçuk saniye.
Oldu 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 oldu.
ettin ettin ettin.
Üç saniyeymiş. Oğlum bir mermi kaldı lan.
Oğlum yeminle aynısını yaptım. Birine yirmi beş vurmuşum, diğerine yirmi dört vurmuşum.
Kanka bak sana şimdi taktiği söyleyeyim mi? Aç ağzını yum gözünü, şimdi sana taktiği söylüyorum. Bak taktik şu. Şimdi neredesin sen?
Dolduruyorum.
Sana mesafeyi göstereyim. Bak şuraya git, en köşeye git. En köşeye git.
Burası.
Bak şu kadar mesafeden, tamam mı? Sağ tık yapacaksın.
Sağ tık yapınca daha toplu mu vuruyor?
Hmm.
Tek atıyor kanka. Yani toplu atacaksın gövdesine. Ama bak şuraya gel, bana bak.
Nasıl? Tek mermi gitti buraya.
Bana bak.
Dolduruyorum.
Bu kadar mesafedeyken ön tuşa basacaksın. Sağ tık hiç işe yaramıyor yakın mesafeden.
Tamam tamam ben anladım.
Dolduruyorum.
Beyler B yardım.
<laughs> Çok easy oldu. E bunun mermisi kalmıyor.
Dur ben gidiyorum önden. Bekle.
Ben kör olmasam iyiydi ama neyse.
<laughs> Vallahi emri kanka.
Kanka gir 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 gir.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum ya.
Ya doksan sekiz vurdum.
Sen oraya bakıyorsun diye ben bakmadım biliyor musun?
Tamam.
Arkadaşlar bence bayağı eğlenceli oluyor ya Shotgun Sage.
Ya Ali bak video çekmeyeceksen söyle vuralım adamları ya.
Kanka kanka İç, içerik lazım, içerik.
<laughs> Güzel bahane.
İçerik lazım. Öl, öl, ölün ölün aynen.
Ali al, alsana ya.
Kanka bir dokuz iki dokuz güzel. Eren ne yapıyorsun? on iki kill ne? Klambera dokuz kill ne?
Kardeşim bir kere de bir kere de başta başta göster oğlum.
Siz daha dün oynadı. Dün öğrendiniz oynamayı. Dün öğrendiniz.
Her e-sporda beğenir bir
Silah, silah atar mısın drazing abi?
Abi attım.
tane.
Oo.
Tamam güzel, tek attım. Kalk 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 kalk.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Biri öldü.
Güzel.
Orp morp al ya.
Hadi oğlum gel babana.
Boom.
Düşman temizlendi.
Headshot.
Boom.
Aa,
Headshot.
Niye Raze aldım biliyor musun?
Niye?
Çünkü drazing izliyorum ama.
ya şu Drazing'i de izlemesek yani Sova nasıl oynayacağız bak mesela.
Değil mi? Ok taktiklerini falan öğreniyorsun. Arkadaşlar bir maç sarmadı. İkinci maça girdik. Yine Shotgun Sage. Keşke short alsaydım. Konuşmaya daldım. Bir şey alamadım. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Ayakta kalan son oyun.
Ne oluyor lan size?
Oğlum bu adam ne bu?
Motor oldunuz.
Eren hepsini alırsın.
Spike yerleştirildi.
Sen drazing izledi, izliyorsun. Raze nasıl oynanır izledin. Hadi Eren. Bir tane bir tane bir tane bir tane. Lütfen.
Oğlum drazing öyle mi
Kanka.
Çok hızlı yürüdü adam.
sıkıyor Allah'ını seversen.
drazing öyle sıkmıyor kardeşim.
Drazing öyle mi sıkıyor?
Ama drazing değil o bir kere. Benim de ağzım alıştı.
Ben drazing izliyorum diye.
drazing.
drazing izliyorum diye gittim Raze aldım.
Tam,
Bir işe yaramıyor.
Kardeşim senin kolsuzluğunu neden Drazing'e suç buluyorsun?
kardeşim tam izlemiyor musun sen?
Yok ya.
Kolay yazdık. Ben işte tilt oluyorum.
Değildir bence.
Böyle oyunculara sövesim geliyor kardeşim. Adam gibi oyna.
Dur bir dakika soracağım.
Güzel vuruyorsan git bak işine yani. Yanlış mıyım kardeşim? Yanlış mı söylüyorum Ali?
Ne diyorsun Eren ya? Adam oyun oynuyor işte.
Ama kolay yazmayacak kardeşim.
Öyle mi yazıyor? Ben göremiyorum. He, tamam.
Lan yazdı. Neyse drazing nedir?
Sen shotgun'ımın tadına
Birlikte.
O ne yarma.
bakmadın daha.
Ne diyor Reis, ne diyor? Ne diyor? Aynen amına koyayım, only shotgun really fuck off. Az önce bu adam şey yazıyordu, kolaysınız yazıyordu. Yes man. This is YouTube videos.
Abi kaç eldir silah video olsun ya kardeşim.
Kanka
Videolar
Bana spike at.
biliyorum biliyorum. Trollüyorum.
Spike attılar.
fark ettik kanka. Ben de trollüyorum. Beş vurdum.
Görevin daha bitmedi.
Güzel. Nice babacığım.
Al.
Şurada adam.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Diğeri A'da doksan beş vurdum. Bomba onda sanırım.
Dolduruyorum.
Tamamdır reis.
Ha, kolsuz falan yazıyor.
Aynen. Aynen aynen kolsuz. <laughs> Yusuf, Yusuf da artık pompalı almış. Hatta ilk kilini adam pompalıyla aldı.
Başladım başladım.
Biri daha var.
Oğlum öldürme lan.
Biri daha var. Dikkat et. Sağ taraftaydı.
Tek yedi. Av başladı mı?
Hadi. Çık oradan çık.
Oğlum niye beni kör ediyorsun ya?
Kanka ad- adam seni kör etti. Adam kör etti.
Öyle mi? Sola sık, sola sık.
Bir düşman kaldı.
İşte bunlar.
Bak. Hepsi burada, hepsi burada.
Rakip öldürüldü.
Ali kaç Ali.
İki kişi daha var. İki kişi daha.
Geri kaç Ali.
Bizde kaçmak yok kardeşim. Vur.
Ya biraz kaç da yardım edebilelim.
Oğlum ya. Yakından oynasam.
Kaç vurdun ona?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Bu neydi lan?
Ne yaptı lan o?
O ne yaptı lan?
Oğlum böyle bir sprey döndürme yok. O neydi?
Dönüyorum ben. Geldim geldim geldim.
Çok güzel spike.
Ah, bak orada.
Spike burada.
Raze B'de bir de şey var.
Ayakta kalan son oyun.
elli dokuz vurdum ya. Sağ tıkladım yanlışlıkla.
Bitti Raze.
Dikkat dikkat!
Sağ
Ananı. Arka var.
Dur dur kanka, hepsi burada biliyorum.
Arka var.
bak gibi oynuyorum ya.
Toprağa dön.
Güzel.
Ayakta kalan son oyun.
Ama öyle de S atma ya.
Ya.
Anla ki.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Tertemiz babacım.
Biri öldü.
Beni görmedi.
Bir düşman kaldı.
Bunlar niye böyle tek yiyor ya?
Düşman silindi.
Arkalar da ananı.
İyi denemeydi.
Çok güzel.
Bura var mı başkanım?
Bir düşman kaldı.
Mesaj verildi.
Çok güzel.
O nerede?
Oğlum bunlar çok tilt olmuştur ya.
Ne yaptın ya?
Ananı.
Geldim geldim geldim.
Yolumuz açık.
Gelme kardeşim.
Helal be.
Burada video çıkacak ya. <laughs> Allah'ım ey Allah'ım.
Helal be.
Dolduruyorum.
Oğlum niye adam öldürmeye çalışıyorsun?
Burada adam burada burada.
Düşman görüldü.
Oha, öldü hepsi.
Oğlum niye adam öldürmeye çalışıyorsunuz?
Bir düşman kaldı.
Oğlum niye? <laughs> Çıldıracağım.
Tertemiz.
Adam.
Kanka. Vur
Kanka.
Kanka.
sık kafamı. Sık kafamı.
Çok tilt, çok tilt oldu karşıdakiler o yüzden. Arkam geldi.
Baba
Kaçınılmaz.
Çok güzel.
İyi. Devam.
O var ya. Bak şurada adam. O adam şurada bak.
Ya bom ver bombayı kurayım ver.
Tertemiz.
Oğlum nerede attı bombayı?
Aa.
Aa.
Ben attım.
Ha sen mi
<laughs>
Aa.
attın?
Okul öldürdü.
YouTuber trolleme.
Bir düşman kaldı.
İyi savaş.
Ha, baba baba vuruyor bunları.
Suya düştü.
Sıkacaktım, sırf vurmadım biliyor musun?
Bak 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 bak. <laughs> Havada vurdum bak bak. Keklik gibi düştü. <laughs>
Ay helal lan.
Oy. Gel oğlum. Gel oğlum buraya.
Bir maç daha girecek misiniz kanka?
Daha çok çalış.
Son otuz saniye.
Spike al istersen.
yirmi dört kill. Hadi Yusuf yapabilirsin.
Drone gönderiliyor. Tak.
Easy yazacağım. Al eli easy yazacağım.
Abi dibim.
Hayatın boşa gitmeyecek.
Elinize sağlık gençler.
Saldıranlar kazandı.
Yeni meta Shotgun Sage'de yirmi dört kill yirmi kill aldık. Ben bayağı eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu tür challenge'ları görmek istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz ve içerik isteklerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.